Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün zapta ben bayağı bir kutu biriktirdim Brawl Stars'ta. Aqua diye bir şey açtım tablette. Neydi onun adı? Hesap şimdi. Buradan koddan hemen Landi yazalım. Landi. Evet, gerçekten bayağı bir güzel olacak. 15 kutu var. 15 kutu. İlk kutumuzu açıyorum. Ne çıkıyor? Bir şey veriyor mu? Verebilir, vermedi, vermedi. Şimdi savaş kutusu bir şey çıkmadı. Büyük. Abi verir misin? Mega'dan kesin çıkacak. 5 yazdı, veriyor mu? Verdi ve El Primo çıktı. Güzel. Çok iyi. El Primo çıktı. Hemen şuradan. Bir kutu daha. Oha, çıkmaz. Şimdi şöyle bir kutu daha biriktirdim. Açtık bu kutuyu da. Bu kutu bir kutu. Hadi bir şey vermedi. 10 elmas. Güzel. Hop. O bir şey veriyor. Ne verdi? Penny be. Ay. Tamam, güzel. Güzel. Penny verdim. Uy. Daha varmış kutular. Ben bitti sanıyordum. Hadi bir şey vermedi. Hadi oğlum. Bir şey verebilir, vermedi. 50 altın. Büyük kutu. Hadi. Ver oğlum. Vermedi. 6. Şimdi 6 yazması gerek arkadaşlar. Oğlum ver. Oğlum 5 ne lan? Oğlum 5 ne oğlum? Savaş kutusundan bir şey çıkmadı. Çıkmadı abi ya. Abi niye bana 2 karakter, 3 karakter birincisi açmamıştım Jessie'yi. Of, kutu açılımı gerçekten çok iyiydim. Penny çıktı. Heh. Bir de El Primo çıktı üzerine. Çok iyi arkadaşlar. Bugün de bu kadar yeter. Bir dakika, şunun şarjına bakayım. O 8. 8 kalmış. Bunda 9 kalmış. Şimdi. Arkadaşlar ben şuradan gelip profilden şey yapacağım. Nerede onun adı? Penny. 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 Penny yapayım. Adım bu arada Aqua. Kulüp de bu. Yine her zamanki gibi Pro Dostlar HS. Gerçekten çok güzel karakterler çıktı. Bugünlük de arkadaşlar bu kadar. İki karakter çıkardık. Çok az çıktı biliyorsunuz. Bu arada kanala abone olup like atanlar varsa aboneliğinizi bekliyoruz. Bu arada kanalımız bayağı bir abone arkadaşlar. Yani 100 abone olduk. Ama siz de katkılarınızı daha çok yapmak için kanala abone olup like atın. Arkadaşlar bugün bu kadar yeter ve bay bay.